Angie Town. The paradise you've always dreamed of has a special friend for whom the moment to grow up is there, and so she has to leave. For the challenge is hard, but so warm is her heart. Get rid of all your fears. The reward's on the way if you keep having faith.
Her şeyin korunmaya ihtiyacı vardır. Yeni doğmuş bebekler, dünyaya gelmeyi bekleyenler, servet değerindeki şeyler, özgür olanlar. Her şeyin ilgi görmeye ihtiyacı vardır. Her şey tehlikelerden korunmaya değerdir. Bunu koruma görevini yerine getirenlerden daha iyi bilen olamaz. Burada olma nedenimiz de bu. Dünyalıları en azılı düşmanımızdan korumak için.
İki gün boyunca kendi başınıza olacaksınız. Bu süre içindeki gelişmeniz yüce meleklere rapor edilecek.
Yüce şeytanlar her şeyi öğrenmek istiyorlar. Ama Sülfür şehrine yapılacak yolda kendi başınıza olacaksınız.
Unutmayın, okul hafta sonu kapalı olacak ama yine de sizlerden görevlerinizi yerine getirmeniz beklenecek.
Hı hı. Hı hı. Buraya hare kazanmaya ve koruyucu melek olmayı öğrenmeye geldik. Tek ve basit bir felsefe için yaşıyoruz. Korumak ve kollamak. Ama Profesör Arkın'ın okulda olmayacağını düşününce bizi kim koruyacak diye merak ediyorum.
Buna inanamıyorum. Bütün okul bize kaldı.
Kendine gelir misin? Profesör gayet açık konuştu. Yalnız olacağız demek.
<laughs> Vicdanımızın sesi konuştu. Hadi ama gevşe biraz Ref. Arkın etrafta değil ve biraz özgür kalabileceğiz.
Ama profesör çok açık konuştu. Öyle değil mi?
Geç yatıp eğlenemezsiniz dedi mi? Bu kurallara aykırı olamaz, öyle değil mi arkadaşlar?
Ah, hı hı.
Pekala. Nereden başlasak kızlar?
Kafeterya hafta sonları açık değil mi? Karnım biraz acıktı da.
Ne? Hayır.
Ne demek bu?
Birkaç melekle oyun oynayacak havamda değilim şu anda.
Oyun oynamaktan bahseden oldu mu? Yanlış hatırlamıyorsam yapmamız gereken onları ezmek. Melekleri ezeceğiz. Tek kelimeyle ezeceğiz.
Ve onları aşağılayacağız. Evet, aynen bunu yapacağız. Çünkü biz meleklerle oyun oynamayız. Profesörleri ortada yokken onlara derslerini veririz.
Evet, kesinlikle.
İlgilenmiyorum. Temple'sız bir hafta sonumu boşa harcamaya hiç niyetim yok.
Sülfür gelmek istemiyorsa belki de aklında başka bir şeyler vardır.
Peki bu ne demekti Kabali?
Şey, belki de Ref'le son karşılaşmandan sonra onunla yüzleşmeye korkuyorsundur.
Ah, ben hiçbir şeyden ve hiç kimseden korkmam. Ama kurallara göre ne yaparlarsa yapsınlar onlara asla dokunamayız. Sen de biliyorsun bunu.
Dokunmaktan bahseden oldu mu?
Bugün çok eğleneceğiz kızlar.
Harika.
Eğer öyle diyorsanız.
Hoş geldiniz Profesör Arkın. Önce Uri ile başlayalım. Ne kadar aşama kat etti acaba?
Çok iyi gidiyor. Kabiriya ile olan ilk mücadelesini kazanarak iyi bir başlangıç yaptı. Uri, Kabiriya'yı kendi bölgesinde alt etmeyi başardı.
Bunu biz de biliyoruz profesör. Yoksa her yerde olduğumuzu unuttunuz mu? Bizi ilgilendiren tek şey sizin Uri'nin yüreğinde neler gördüğünüz.
Hayat dolu bir melek, doğayı ve çiçekleri seviyor. Kamerasını her yere götürüyor. Yaratılıştan meraklı bir yapısı var sanırım, bu merakı da fazla heyecanlı olmasından kaynaklanıyor.
Hmm. Sıkı rejimdesin bakıyorum.
Tam anlamıyla günaha davet.
Hiç de değil. Sadece bir dilim pasta. Daha sonra jimnastik yapacağım.
İyi atış. Yemek için bu kadar sabırsızlandın demek. Tadını beğendin mi bari?
Oh. Hmm, çok leziz öyle değil mi?
Kaberia son derece seçkin ve çok özel.
Düşmanın melekle ilk mücadelesini kaybettiğini biliyoruz.
Haklı olabilirsiniz ama en kısa zamanda zafer elde edeceğine inancım tam.
Biraz tatlı ye.
Ah! Ah! Bu kadar yeter. Ah! Küçük çocuklar gibi davranıyoruz. Eğer istediğiniz kavgaysa doğru şekilde yapalım. Mücadele odasında. Melek arkadaşlar. Sonsuza kadar dostlar.
Düşman şeytanlar.
Yıkın ve yok ediş.
Peki bizi neden çöle getirdiniz?
Bunu anlamadınız mı? Etrafta zarar verecek başka kimse yok.
Zarar görecek olan sizsiniz.
Ben olsam bundan emin olmazdım.
Tatlı aynen adı gibi zaten. Nazik, yüzünde her zaman bir gülümseme var. Onun özel olduğunu söyleyebilirim.
Aklı biraz havada değil mi?
Evet ama bir meleğin aklının havada olması normal değil mi?
Video uçuş.
Vay canına, robot melek şövalye. Güzel hamle.
Teşekkür ederim.
Sıra sizde. Bakalım onunla nasıl baş edeceksiniz.
Onu hemen hurdalığa göndereceğim. Değişim başlasın.
Kabeli'nin dahice bir hayal gücü var. Değişim konusunda uzmanlaşmış görünüyor. Kanatlarındaki özel güç pek çok değişik forma girmesine olanak sağlıyor. Ayrıca gerektiğinde görünmez de olabiliyor. Düşmanı alt etmek için şaşırtmak ve aldatmak en büyük silahımızdır. Onlara her gün bunu öğretiyorum.
Artık bu kadar yeter. Görmüyor musun? Kabele bizi zavallı durumuna düşürüyor.
Pekala, oyun saati sona erdi bayanlar ve baylar. Şimdi sıra bende. Ateş uçuşu. Hı.
Uri, görünüşe göre tatlı meleğin biraz yardıma ihtiyacı olacak. Onun yanına gider misin?
Yağmur uçuşu. Ah!
Gördün mü? Tipik bir alev durumu. Tehlikeli görünür ama alt edilmesi kolaydır.
Bu ne cüret böyle? Seni şimdi ezeceğim küçük aptal uçan böcek.
Sakin ol Sülfür, yapabileceğin hiçbir şey yok.
Sakın yaklaşma, ona dokunamazsın.
Hadi, sana meydan okuyorum.
Ah.
Sakin ol Sülfür, Kabirya haklı.
Denesene.
Kural çok açık. Melekler ve şeytanlar birbirlerine dokunamazlar. En azından ruhani formda oldukları sürece.
Yani?
Kesinlikle.
Neler oluyor? Beni neden buraya çağırdın?
Az sonra göreceksin. Bazilix, değişimi başlat. Karıştırıp lanetlemek için. Hı. Ha. Ah. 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 Ah.
Kurala göre bir neden yokken dünyalı halimize geçiş yapamayız.
Kurallar çiğnenmek içindir ve inan bana bunun için gerçekten çok iyi bir nedenim var Melek.
Öyle mi?
Şeytan halimle sana gerektiği gibi meydan okuyamıyorum ama dünyalı halimle her şey serbest.
Ha?
Pekala, ne diyorsun, değişmek istiyor musun?
Eğer bunu kabul etmezsem?
Aynen düşündüğüm gibi. Çok korkuyorsun ha?
Kax, değişimi başlat.
Çabuk, geç kalmadan hemen onu ısır.
Korumak ve kollamak için. Ha. <laughs>
Nihayet. İşte şimdi avucumdasın.
Hiç sanmıyorum. Önce beni yakalaman gerek.
Olamaz. Bu kez de kaçtılar.
Ah, benden kaçamazsın. Dur!
Sülfür tam bir ateş topu. Disiplinsiz, inatçı, yaramaz.
Hepsi de güzel özellikler.
Bu özellikleri onu sınıfın en kötüsü yapıyor.
Gerçekten. Profesör Temple, yüce şeytanlardan bir şey saklayamayacağınızı biliyorsunuz. Sülfüre ne oldu? Pek kendinde değil, haksız mıyım?
Bu doğru. Neden bilmiyorum ama son zamanlarda aklı başka yerde gibi.
<laughs>
Ha? Ha.
Ref çok özel. Onu ilk gördüğümde anladım bunu.
Sülfürle olan ilk mücadelesini kaybetti.
Bu doğru ama hemen bunu telafi etti. Çok hassas, duyarlı ve kurallara uyan bir melek. Hayat enerjisi dolu, yeni mücadelelere her zaman açık.
Olağanüstü yetenekli olduğunu düşünüyoruz.
Evet, bence Ref olağanüstü bir koruyucu melek olacak. Belki de en iyilerinden biri.
Eğer durum böyleyse neden endişeli görünüyorsunuz Profesör Arkın?
Ah, çünkü ona bir şeyler oluyor. Anlayamadığım bir şeyler ve ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum.
Biraz bekle. Bir meleğe göre oldukça hızlısın.
Yakalayamayınca böyle oluyor değil mi? Seni zavallı kötü kalpli şeytan. Ah! Ah! Ah!
Yakaladım. Artık seni yakaladığıma göre.
Hmm?
Ha? Neredeyiz biz?
Buradaki yazı dünya hakkında bir şey anlatıyor. İçeride bulunan çok önemli bir şeyi koruyorlar anlaşılan. Buna inanamıyorum. Eğer bu doğruysa bu kapılar bütün dünyalıların ruhlarını koruyor.
Bence buradan gitmeliyiz. Burada olmamamız gerekiyor bence. Ah!
Hey, sorun nedir? Aa!
İyi misin?
Evet, şimdi iyiyim. Bir şey beni ısırdı.
Ref,
Ref, neredesin?
Evet, ben de öyle hissettim.
Bence artık gitmeliyiz.
Ha? Ref, bence belki de bundan kimseye bahsetmemek daha iyi olur, tamam mı?
Hı hı.
Evet. <laughs> O büyük güne hızla yaklaşıyoruz Meleka. Bu zincirlerin kırılacağı güne.